Merhabalar. Bu videomuzda sizlere Fsystem'in formasyon ve trendler indikatörünü anlatacağız. Ee, biliyorsunuz Fsystem formasyon ve trendler ürünümüz iki tane indikatörden oluşuyor. Birisi çizim yapan indikatör, diğeri de tarama yapan indikatördür. İndikatörlerimizi arkadaşlar direkt halka açık kısımdan göremiyorsunuz. Ee, size kullanıcı adınıza tanımlandığı zaman göstergeler kısmından girerek yalnızca davetli erişim kısmından e, size tanımlanmış olan indikatörlerimizi görebiliyorsunuz. E, buradaki videomuzdaki bahsedeceğimiz sistemimiz Fsystem Formation and Trendler üç dört beş Wave. Alttaki de bunun taraması oluyor zaten. Bu indikatörümüzün içerisinde neler var? Bu indikatörümüz neler yapıyor arkadaşlar? Ee, bu indikatörümüzün temel yapısı aslında bize trendler ve formasyonları çiziyor. Haricen de e, bize onaylandığı noktaları, ne kadar süreç geçtiğini, onaylandıktan sonra ne kadar kar ettiğini, bu gibi özellikleri gösteren bir sistem. Ayrıyeten de hedefler içinde Fibonacci, iki tür Fibonacci sistemi mevcut. Birisi Impulse, birisi de klasik Fibonacci olarak mevcut. Parametrelerden sizlere anlatalım neler var içerisinde. Parametrelerimizde girdiğimiz zaman ilk başta e, versiyon bilgisi geliyor arkadaşlar. Biz her versiyonu yenilediğimizde buraya bir e, son versiyonu yenilenmiş bilgisini veriyoruz. Formasyonun trendinin ve boyutunu değiştir. Şimdi bizim klasik kullandığımız small format, small e, bar boyutudur arkadaşlar. Genelde en çok kullandığımız yapı bu. Daha büyük ve daha küçük yapıları çok fazla kullanmayız ama kullananlar için gene de alternatif olarak burada bıraktık. E, çünkü medium ve X large yapı haricinde zaten e, burada otomatik olarak da çizdirebiliyoruz. Yani oraya sistemi çevirmeden direkt ek olarak da bunları da çizdirebiliyoruz. Medium, large, X large yapıları. Onları da çizsin gösterelim. E, fiyat formatı genelde bu klasik olarak kullanılan budur. Alttaki biraz daha Bitcoin'in sıfırlı rakamlı olanları için. Zigzag modülümüz e, formasyon modelini belirlemek için kullanıyoruz. üç e, zigzaglı olanlar genelde simetrik üçgen, işte iki şu şekilde e, T ikiden başlayan D birde biten kısım bizim V üç, yani üç zigzaglı bölümdür. Bir düşüş, bir yükseliş, bir düşüş tekrardan gibi. Wave dört ise e, genelde harmoniklerin ve flamanın bulunduğu bölüm oluyor. Buradaki fuşya çıkan arkadaşlar bizim X-Large trendinin formasyonuydu. Burayı açınca otomatikman o da geldi. Bunu aşağı giderek göstereceğiz tekrar. Wave dört burada e, Formasyonun modelini değiştiriyor. Yani şu an bize mesela boğa yükselen genişleyen olarak gösteriyordu. D dörde geçtiğimiz zaman da yapıyı D üçten başlayan bir zigzag olarak, eğer ki harmonik model varsa bize harmonikli ya da flama model varsa bize flama modelli olarak önümüze çizer. Ee, şimdi sistem wave'ler her değiştiğinde de dikkat ederseniz Fibonacci'lerin yerleri de değiştiriliyor. Genelde en yüksek ve en düşük e, noktasına göre, yani üç zigzag içerisinde çizebilecek ideal noktayı kendi otomatikman ayarlayıp çiziyor. Wave beşe çevirdiğimiz zaman da zaten T bir, T iki, T üç olarak da buraya e, Wave beşli olarak da T üçten başlayan bir e, zigzag yapısı gelecek önümüze. Bu da bize varsa Tobo, Wolf, küme yapısı gibi formasyonları gösterir. Şu an muhtemelen bir küme yapısına benziyor. Birazdan gelecek arkadaşlar, hala okuyor. Evet. Mesela bunun yedi bar önce, yani burada onay barını aldığı noktada boğa küme oluşturduğunu bize gösteriyor. Ee, yani şu noktada şu an boğa küme olarak bize onayını vermiş. Bu şekilde bir e, gösterimi var. Hedefler için de burada e, dediğim gibi biz normalde e, hedefleri Fibonacci olarak kullanıyoruz. Ya da ek olarak indikatörlerle, indikatörlerimiz var bizim. Ek olarak nedir bunlar? Trend yön indikatörümüz var. Altta e, dip ve tepeye geldiğini ifade eden ya da işte F trendin çizgileriyle e, sistemin içerisinde trendde yükselişlerde ne zaman çıkabileceğimizi öngörebilen diğer aktif diğer sistemlerimiz de var. Bu tek başına bir yapıda dediğim gibi e, hedef olarak trendlerin tepe çizgileri ya da Fibonacci çizgileriyle yardım alarak kullanılabilir. Barı renkli göster. Sistemi tamamen e, sistemin şöyle çizdirelim. Sistemin son aldığı, içerisindeki son aldığı sinyale göre barları ona göre renklendirir arkadaşlar. Şu şekilde. Örneğin burada yeşil kırmızı olarak e, normalde satış formasyonunu bir önceki şeyinde e, burası onaylanmadan satış formasyonu, yani tepe formasyonunu burada iki bar üstte kırıp yeşillenmiş. Burada normalde A sinyali var. E, bu da aşağıdan açılıyor. Geçmiş sinyalleri göster. Burada son sinyal açıldığı için sadece son iki sinyal aslında bize gösteriliyor. Geçmişi aç dediğimiz zaman bize geçmiş sinyalleri açıp gösterecektir arkadaşlar. Buradaki sinyal işaretini göster demekti. Yani buradaki sinyalleri tamamen gösterir. Kapatırsanız tamamen sinyaller kapanır. Evet, geçmişi de göster dediğimiz zaman şu şekilde bize e, Destek ve direnç noktaları var. Örneğin son barda destek noktasının altına kaldığı zaman buradaki sinyal e, aşağı yönlü olarak bizlere gösterecek. E, eğer ki tepe formasyonu, ayı formasyonu olarak oluşursa bizler üzerine T onay olarak hem satış sinyali hem de tepe onayı olarak gösterecek. Eğer sinyal sattaysa, tepe formasyonu gelirse bize sadece artı işareti olarak şurada mesela arkadaşlar görüyorsunuz. Daha öncesi formasyonun al sinyali olduğu için buradaki onay yerlerine tekrar bir sinyal üretmiyor. Ne yapıyor? Bize sadece onay noktalarını ifade eden bir sinyal işareti gösteriyor. Devam edelim içerisinde neler olduğuna. Ee, sisteme şunu diyebiliyoruz. Aynı formasyondan daha önce bu e, ilgili hisse senedi daha önce aynı formasyonu yapmışsa bize göster diyebiliyoruz. Ee, bir üstte, pardon bunu hemen geçmeden yapmayalım. Bir üstte formasyon tablosunu göster dediğimiz buradaki görülen tabloyu isterseniz kapatabiliyorsunuz. Açıp kapatmaya yarar buradaki de. Üst bilgi paneli, yani buradaki bilgi panelini formasyon bilgini açıp kapatmamıza yarar. Geçmiş aynı formasyonu gösteri şu an açtık. Ee, aynı formasyondan daha önce varsa çiz dedik. Var mı bakalım, daha önce Q M formasyonu beş bin bar içerisinde tabii görebiliyoruz en fazla bunu. Ayrıca de şu sinyal geçmişini kapatalım ki çizimler belli olsun. Tabii yapı beş zikzaklı olduğu zaman aynı formasyonun çok olması zor. Genelde yapı üçe düşerse e, daha fazla aynı formasyonu bulabilirsiniz. Yani aynı formasyondan ziyade aslında aynı zikzak yapıyı. Yani bu şekilde işte T bir T ikiden büyük, işte T iki D birden büyük gibi tamamıyla aynı yapıya sahip ise bize o yapıya sahip olanları geçmişte çizdiriyor. Şu an e, Wave dörde göre çizdirdim. Var mı diye. Evet, belki kısa periyottadır diye fazla göremiyoruz. Wave üçe geçelim. Wave üçte benzer formasyon var mı? Şu an Wave üçü okuyor. Evet arkadaşlar, bakın aynı formasyonun benzerlerini buldu. Aynı formasyon, şey pardon zikzakın daha doğrusu formasyondan ziyade aynı zikzak yapıya e, sahip, birbirinden hani büyük küçük diye sahip yapıları getirdi bize. Şuradaki T iki D iki yani yukarıya yükselen genişleyen kanal mesela örneğin burada aynı yapıyı yapmış, burada aynı yapıyı yapmış, burada yapmış. Yani bazıları başarılı, bazıları başarısız gibi görme olasılığınız var. Ee, şu şekilde bize benzer yapıların hepsini geçmişte beş bin bara kadar çıkartabiliyor. Bunları da ek olarak görebiliyorsunuz. Tabii dediğim gibi bu e, wave yapısı dört beş dalgaya çıktığı zaman e, biraz daha aynı yapılar az çıkar. Yani geçmiş formasyon bilgilerine bakarak önümüzdeki formasyona işte daha ne yapabilir gibi fikirler üretebilirsiniz. Bunu kapatalım. Ee, bize tepe dip etiketini göster. Şu anki gördüğünüz T iki, D iki, T bir, D bir aktif olan, yani Wave'in aktif olan small bar'daki bize etiket kısımlarını göster. Kapatırsak etiketler kapatılır. Medium dediğimiz arkadaşlar medium trendin, büyük fuşya trendin etiketlerini açar kapatır. X large'da turkuaz trendin açıp kapatır. Bunları da hemen gelmişken izah edelim. Buradan medium trend ve X large trendi açtım. Yani daha büyük yapıda iki tane trend, alt ve üst trend bir çizimleri gelecek. Şu şekilde turkuaz olan X large, e, fuşya olan da medium trendimiz diyoruz. Şu şekilde hem tepe etiketlerinin bilgisini alabiliyoruz, hem de e, çizim indikatörlerini getirebiliyoruz arkadaşlar. Yani buradaki formasyon, buradaki boyutu medium ve X large'a getirmeden direkt bu iki yapıyı görebiliyoruz. Bu şekilde de hani daha büyük trendlerin, dirençlerin, desteklerini de sistemlerin içerisinde kullanabiliriz. Bunları kapatıyorum. Etiketleri de kapatıyorum. Daha nelerimiz var? Destek direnç göster, geçmiş destek direnci göster. Bunu da açalım. Destek direnç nedir? Şimdi onu ifade edelim sizlere. Destek ve direnç şu an e, sinyalimiz son e, şeyi boğa olduğu için bize destek çizgisi çiziyor. Eğer ki ayı olsaydı bizlere direnç çizgisi çizecekti. Şu şekilde bakın, geçmişin destek ve direnç çizgilerini çizdirdik aynı zamanda. Daha önceki yapılarda olanları da. Ee, örneğin mesela şu an ayı formasyonu gelmeden desteğin altına kırıldığı için sat sinyalini öncesinden üretti. Şu anda da mesela bir ayı formasyonu üretti. Sinyal önceki sat olduğu için e, son barda sat olarak değil, sadece tepe onay noktası olarak üretti bizlere. Bu tepe onay noktası, yani ayı formasyonunun onay noktası, eğer ki direnç noktasının üzerinde kapanış yapıyorsa nedir bir direnç noktası? Şurada daha yakın göreceksiniz. Şuradaki turuncu çizgi, yani şuradaki gözüken kırk üç üç yüz yirmi üç. Bunun üzerinde kapanış yapıyorsa formasyonun ayıdan ziyade yukarı meyilli olduğunu ifade eder. Altında tekrar geliyorsa satış meyilli olduğunu ifade eder. Daha önceki barda şurada mesela yapmış. Satış orman önce yukarıya kapatıp tekrardan aşağı inmiş. Ee, eğer ki canlı barda isek, diyelim ki T canlı barda şöyle bir hareketi yaptı. Ee, Yukarıya kapatırsa zaten kapatmış olsaydı canlı barda yukarı o sinyali verecekti. Ama aynı bar içerisinde T biri geçseydi tepeyi, yani son tepeyi geçmiş olsaydı onay barındayken bu onay barı iptal olacaktı. Çünkü bu interaktif, yani dinamik yapıda canlı barda bize sinyalleri açıyor. Kapanınca o sinyal onaylanmış oluyor. Bunun haricinde nelerimiz var? Bakalım tekrar. Sinyallerin geçmişini görebiliyorsunuz. Destek direnç geçmişlerini görebiliyorsunuz. Hani daha önceleri destek ve dirence fiyatlarının nasıl uyum yaptığını görebiliyorsunuz. Geçmişi de kapattım. Genelde geçmiş çok ekrana e, yoğunluk vereceği için geçmiş seçeneklerini ekledik. Görmek isteyenler için tekrardan buradan açıp geçmişteki sinyalleri, destek dirençleri gibi şeyleri görebilirler. Az önce dediğim gibi medium trend, fuşya trendimizi ifade ediyordu. X-Large'da işte turkuaz olanı ifade ediyordu. Bunları da ek olarak açıp kullanabilirsiniz. Şu an bizim manueldeki ekranımızda e, iki tane trend çizgisi, alt ve üst trend çizgisi açık. Nedir? Bir normal tepe bir, tepe iki, dip bir, dip iki klasik zaten kullandığımız, her zaman kullandığımız trend sistemi. Aynı zamanda bu formasyonu oluşturuyor. Bu formasyon neye göre oluşuyor peki? Bu formasyonun oluşturduğu yapıya göre işte daralan, işte mesela bu bir ayı simetrik üçgen, aşağı yönlü bir ayı simetrik üçgendir. Daralan bir yapıdır. Neden daralan bir yapıdır? Trendlerin uçları daraldığı içindir. Yani bunun aslında e, yönü aşağıdır. Tabi burada dediğim gibi bir direnç noktası var turuncuyla gözüken. Bu direnç noktasının üzerinde kaldığı zaman yukarı meyillenmesi beklenir, yukarıya hareketlenmesi beklenebilir. Yani diyelim ki e, öncesinde boğa formasyonunun öncesinde daha sert hareketler yapabilirler. Yani boğa e, formasyonunu, boğa sinyalini daha yukarıda açtırabiliyorlar. E, dilersek tepe iki, tepe bir, dip bir, dip iki gibi e, bu noktaların trendini buraya basarak isterseniz sadece işte sarı trendi bırakabilirsiniz de. Hani kullanım ihtiyacınıza göre neyi kullanıyorsanız buna göre kullanabilirsiniz. Ama genelde bizim e, dip ve tepe trendimiz klasiktir. Her zaman içerikte vardır. E, burada tepe bir, tepe üç, dip bir, dip üç trendi çiz dediğimiz nokta şu an wave'i kapalı olduğu için tabi etiketleri göremiyoruz. V beşe kadar getirdiğimiz zaman tepelerin isimlerini görebileceğiz. Bakın arkadaşlar, burada ayı formasyonun üzerinde, direncin üzerinde kaldığı için bize bir sinyal üretti. Yani normalde formasyon aslında ayı ama yukarı meyilli.
Arkadaşlar ara ara videomu duraklatmak zorunda kalıyorum. Kusuruma bakmayın. Canlı barda sizlere gösteriyorum. Aynı zamanda müşterilerim geldiği için durdurmak zorundayım bazen. Devam edelim. Ee, az önce al sinyali tekrardan direncin altına düştüğü için sat sinyali üretmiş. Ee, örneğin şu an yeni bir formasyon modeli üretti. D onay noktası burada sinyalini onayladı. Artık e, desteğin altında, burada destek rakamı var. Destek rakamının altında kaldığı zaman da aşağı yönlü canlı barda etiket gösterecek. Aynı zamanda dikkat ederseniz otomatikmen de Fibonacci'leri son dip tepeye doğru bir Fibonacci size e, noktaları gösterecek. Bu şekilde uyarlıdır. Yani interaktif dediğim gibi değişken bir yapıya sahip. E, devam edelim. Burada dediğim gibi sarı dolgulu bölgeyi gösteren T bir, T üç, D bir, D üç çizgileri açtığımız zaman bize gösteriyor. Mesela sadece tepe direncini açtığınız zaman sadece tepe diren, dirent e, çizgisini görebilirsiniz. T üçten T bire çizilen. Bu sefer de dolgu kapanır. Bilginiz olsun. Tamamen dolguları kullanmak istemez, kapatmak isterseniz de e, formasyonun dol-, dolgu kısmını kapatabilirsiniz. Şurada trend dolgu göster kısmından yani rengi kapatabiliyorsunuz. Ben şu an kapatmadım. Ee, buradaki şeyi kaldırdığım için, dip bir ve dip ikiyi kaldırdığım için otomatikman tek çizgide dolgu çizmeyeceği için kaldırdı. Şimdi tekrar çizgiyi geri getirttim. Haricen tepe iki ve tepe dip iki, dip üçe, tepe iki, tepe üçe trend çizgisi çizen trendlerimiz var. Nereye? Mesela biri buraya çizecek T üç, T iki, biri de T iki, D üç, D iki trendine. Çok fazla kullanılmıyor. Çünkü çok kayda değer yerlere çizim yapmıyor. Yani gereksiz, e, noktalara kadar çizim yapabiliyor. O yüzden bu bizim pasifte kullandığımız bir şey. İhtiyaç olan olursa da bu şekilde de bir çizim, trend çizimimiz de var. Bilginiz olsun. Evet, haricinde neyimiz var bunların içinde? Bize, e, R S I biliyorsunuz bilinen uyumsuzluklar var. üç tip R S I uyumsuzluk var. Dip uyumsuzluk, ikili dip uyumsuzluk dediğimiz var. İşte klasik bilinen herkesin, e, düşük tepe, şey, düşük dip ya da düşük şey, yüksek tepe olarak yani hem negatif hem de pozitif yönde otomatik çizen, e, bilgi veren bir R S I negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk bilgisini bizlere gösterir. Geçmişi de görmek isterseniz şu şekilde açtığımız zaman geçmişteki bize, e, R S I'ların uyumsuzluk bölgelerini gösterir.
Şimdi R S I ile uyumsuzluk nedir bilmeyen arkadaşlar son zamanlarda mesela birisi Twitter'da attığı zaman e, R S I uyumsuzlukların çok işe yaradığını zannedebilir. Ama maalesef böyle bir şey yok arkadaşlar. Uyumsuzluk sadece bir tahminsel, yani örneğin buradaki barda R S I'nin uyumsuzluk, pozitif yönde R S I'nin uyumsuzluk yüksek dip yaptığını bizlere bildiriyor. Ama arkasındaki barlarla mesela bu uyumsuzluğu devam ettirdiği halde ne yapıyor? Daha burada işte o uyumsuzluk olayını kapatmış oluyor. Aynı şekilde burada mesela yüksek dip, yani bu yüksek dip dediğimiz gizli uyumsuzluk. Normal düşük dip olsaydı e, klasik bilinen şunun gibi mesela klasik bilinen düşük dip, e, R S I'nin yukarıda fiyatlarınsa aşağıda olma durumudur. Yani her zaman tutarlı bir şey değil. Bunlara güvenerek girişler yapmayın. E, çünkü bu şekilde girişler fiyatların daha aşağı gittiği zaman sizlere risk doğurabilir. Ama geçmişte şu şekilde hani R S I'nin uyumsuzluklarını da görebiliyorsunuz. Böyle bir seçeneğimiz de var. Ee, sadece son barda oluşmuşlarsa, yani son bölgede oluşmuşsa sadece onları bize getirir. Bunu kapatırsak canlıda. Ee, ayrıyeten iki tür Fibonacci çizim metodumuz var. Birisi herkesin bildiği, şuradan kullandığı klasik Fibonacci. Burada Fibonacci düzeltmesi yazar. Şudur. Örneğin e, hani şu noktadan çizdiğiniz zaman buradaki çizgilerle aynı değerleri sizlere otomatik olarak çizer. Ee, bir diğeri ise Impulse'dur. Impulse'ı pek herkes bilmez. Herkesin kullandığı genelde klasik Fibonacci. Impulse'ı biraz daha grafik e, analizlerine daha farklı bakış açısı olanlar Impulse'u kullanabilir. Kullanır daha doğrusu. Impulse biraz daha kat sayısal. Örneğin e, bir flamanız var. Bir flamanızın sapı var. Diyelim ki flamanız burada. Şurası da flamanın tepesi. Burası da flamanızın dibi diyelim. Bize işte flamanın bir kat boyu neresi? Burası olduğunu ifade eder. Bu dipten itibaren e, şuradaki boyutun, yani buradaki boyutun aynı kat karşılığı, buradan başlayan aynı kat karşılığı burası olduğunu ifade eden sistemdir Fibonacci Impulse. Yani bu şekilde metodu üç noktaya çizilen bir sistemdir. Burada da mesela ne var? Buradaki verdiği de örneğin D iki, T bir ve D biri kullanıyor şu anda. Ee, şu şekilde mesela çizdiğimiz zaman e, burada dip yenilenmiş ama daha Tekrar kesmek zorunda kaldık. Bu arada da e, dip yenilenmiş oldu. Az önce e, dibimiz buradaydı arkadaşlar. Dediğim gibi hani dibin tazelenmediği sürece o şekilde Fibonacci'miz buradan bu şekilde uyarlıydı. E, sistem şimdi dip buraya yenilendiği için dibi buraya tekrardan çizdirmiş oldu. Siz bunlara repaint diyebilirsiniz ama bunun amacı şu, ifade edelim. E, sistem yeni bir tepe koşulumuza göre yeni bir tepe oluşturmazsa arka arkaya iki dip koşuluna girdiği zaman bir üstteki dibi iptal ederek bize altta yeni dip çizer. Çünkü formasyonun sağlıklı oluşması açısından bunu iptal ettiririz. Bu şekilde yeni bir dip oluşumunda tekrardan her şeyi sistem organize edip Fibonacci'sinden formasyonuna kadar e, tekrardan bizlere çizimini gösterir. Şimdiki çizime göre de burada impulse'un tekrar göstereyim. D ikiden başlayan birinci nokta T birden D bir noktasına kadar olan, yani şu şekildeki karşılığı, e, impulse'un karşılığı bu şekildedir. Örneğin D iki D T bir aralığındaki yüksekliğinin karşılığı, bir karşılığı, yani birebir karşılığı sıfır noktasına koyduğumuz zaman şu şekilde buraya gelir arkadaşlar. Şurası gördüğünüz gibi. Burası şu çizginin D iki T bir zikzak çizgisinin aynısının eşidir, benzeridir. Bu aynı zamanda A B C D formasyonunu bilenler için e, birebir karşılık A B'ye eşittir C D noktası olan bir yerdir. Bunu Google'da sorabilirsiniz. A B, A B C D formasyonu. Bu da çok sık kullanılan bir şey. Ee, şimdi bakın arkadaşlar, sistem ayıya geçmeden bizlere yedek bir Fibonacci aşağı yönlü, zaten okların yönünü görüyorsunuz. Aşağı yönlü Fibonacci'leri hesaplıyor. Bunu da D bir ve en son gördüğü yüksek rakama göre, şu anki yerine göre hesap ederek aşağı doğru e, bize rakamları veriyor. Burada dilerseniz kullanmak istemediğiniz Fibonacci varsa kapatabilirsiniz. İkisi de kalsın derseniz bırakabilirsiniz. Fibonacci klasik, yani sol taraf Fibonacci klasik olandır, sağ taraf impulse olandır. Impulse'da rakamlar sabit, e, kapatılmaz zaten. Klasikte de belirli bir e, parametrik ayar verdik. İsteyen e, kullandığı Fibonacci değerler varsa, bilinen kullandığı değerler varsa burada kullanabilir, gerisini de kapatabilir. Biz ihtiyaç olanları zaten içerisine eklemiş durumdayız. Evet, buranın içerisinde farklı bir şey yok ekstradan. Dediğim gibi e, birçok seçimlerimiz, seçeneklerimiz var. Eğer farklı e, içerik olursa zaten yeni güncellemelerle bu parametrenin içerisine ekleyebiliriz. E, Örneğin bir düşüncemizde harmonik yapılar var. Eğer ki harmonik yapılar sistem e, bunu kaldırabilirse, çünkü çok teferruatlı bir sistem içeriği kaldırabilirse harmonik yapıları da içerisine koyup aşağıda mesela harmoniklerle ilgili bir parametrik yapıyı da içerisine ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, formasyon ve trend çizim, otomatik trend çizim bu şekilde interaktiftir. Bize interaktif bilgiler verir, dinamik yapıdadır. Yani son bara göre hesaplamalarını yapar. Değişimler varsa değişimleri organize eder, trendleri organize eder. Tamamen e, ona bağlı hareket edebilirsiniz. E, stratejiler hakkında ayrı ayrı ufak videolar da çekeceğim. Örneğin sinyallerin kullanımıyla ilgili nasıl hareket edebilirsiniz? İşte formasyonların kullanımına hareket nasıl edebilirsiniz gibi. Ya da işte ek olarak yardımcı indikatörlerimizle, diğer indikatörlerimizle nasıl strateji kurabiliriz gibi ufak ufak yine videolarımıza devam edeceğiz. E, formasyon ve trendler sistemimizin genel anlatımını yaptık. Daha sonra ilerleyen günlerde tekrar e, strateji anlatımları, nasıl kullanacağımız anlatımları canlı mesela on beş saniyelik barlar üzerinde sizlere gösterebiliriz. E, çok hızlı değişken bir yapılar olacağı için e, daha hızlı kavramınıza da yardımcı olabilir. Benim herkese tavsiyem, sistemlerimizi deneme amaçlı kullananlar varsa, işte sizin de e, eğer ki on beş saniye yoksa en azından bir dakikalık yapılarda sürekli sistemleri incelemenizdir, takip etmenizdir, aktif. Yani gündüz belki müsait olmayan arkadaşlar vardır. Gece Bitcoin ile B T C U S T hareketli bir parite ile e, sistemleri kullanabilir. Sistemlerimiz tamamıyla bütün periyotlarda beş saniyesinden bir saniyesine haftalık ayına kadar aynı metotla, aynı mantıkla çalışır. Hiçbir şey değişmez. Ee, bize periyot bilgisi geliyor, hangi periyoda kullanalım diye. Bu tamamen sizlerin yatırım stratejinizle, yatırım anlayışınızla ilgilidir arkadaşlar. Ee, yeri gelen bir dakikayı kullanabilir, yeri gelen günlük periyodu kullanarak işlemleri yapabilirsiniz. Ama sürekli bir tradersanız eğer bir dakikadan şey, bir saatten bir dakikaya olan aralıkları kendinize e, kullanabilirsiniz. Sistemlerimizde, sistemlerimizle ilgili bilgi almak isteyen olursa, bizlere denemek e, isteyenler olursa arkadaşlar sitemize girebilirler. Sitemizde fsystem nokta app sitesinden TradingView bölümüne girerek e, aynı zamanda ideal data için de yapıyoruz. Bilginiz olsun, ideal data kullananlar varsa. TradingView bölümüne girerek deneme talep etmek istiyorum butonundan bizlere e, kullanıcı adını vermesi yeterlidir. beş gün herkes bütün sistemlerin hepsini deneyebilir. E, fiyat bilgilerimiz var.
İçerik bilgilerimiz var arkadaşlar. Aşağılarda da bakmak isteyenler bunlara da bakabilir tabii ki. Buradan bizlere e, WhatsApp size WhatsApp linkine yönlendiriyor. WhatsApp'tan bizlere kullanıcı adınızı verirseniz buradan sizler için biz kullanıcı adlarınıza tanımlama yapıyoruz. Satın almak isteyenler de burada banka bilgilerimiz var. Buraya girerek bize havale ile ödemelerini gönderip e, WhatsApp linkimize bize dekontunu atarak bizlere fatura bilgileri içinde bilgilerini verdikten sonra sistemlerini kullanabilirler. Evet, sistemlerimiz şimdilik anlatacağımız formasyon ve trendler için bu kadar. Genel bir bilgi verdik bunun için. İçerik olarak parametrede neyin ne olduğunu anlatabilen bir bilgiyi anlatmış bulunduk. Sorunuz olursa arkadaşlar WhatsApp'tan bizlere sorabilirsiniz. Tabii e, sizlerden ricam gece on ikiden sonra olmazsa sevinirim. Gün içerisinde sorularınız olursa müsait oldukça WhatsApp'tan ya da bizim Telegram hat, e, kanalımızdan sorularınızı sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere diliyorum.